Merhaba arkadaşlar, bugün mini games oynuyoruz. TNTrun bölümünde. Hangi serverdayım derseniz Hypixel serverındayım. Niye TNTrun oynuyorum arkadaşlar? Hep aynı mini game'lerin gelmesini istedim zaten. Ne zamandan beri mini game gelmiyor zaten. Başlamadı mı? Başladı. Kastı lan. Lan çekil önümden. Ulan koşsana. Ulan kasıyor. Koş. Kaç. Kaçamayacağız buradan. Kaçamayacağız, kaçamayacağız, kaçamayacağız. Hayır. Lan. Lan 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 kasma keyif. O neden o kadar çok kasıyor ya? Anlamadım ki. Artı 2 join verdi lan. Çok kalırsak böyle veriyor herhalde. Değene kadar. Aa, ben buraya gelmeyecektim. Buraya darmadağın etmişler. Darmadağın etmişler. Artı 2 join daha verdi lan. 10 kişi kalmış. 100 100 100 100 100. 100 100 100 100 100 100 100 100 100. Hayır. Yuh. Nereye düştük? 9 kişi kalmış lan, yuh. En yukarıda birisi daha var bence ya. Kaç kaç kaç. 8 kişi kalmış. Kaç kaç kaç. Aha birisi daha düştü. 7 kişi. Hayır, düştük düştük düştük. Adamlara dersin işte olacağı bu. Lobiye dön. Burası değil ya. Lobi nerede? Hadi. Şimdi bir tane daha girelim. TNTrun. Hı. Arkadaşlar dediğim gibi mini games videoları geliyor. Oo, baya hemen doldu. Arkadaşlar çok yani yeni seriler gelecek. Büyük ihtimalle arkadaşlar şey serilerine getirmeyi düşünüyorum. Mod tanıtımı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama ne zaman başlar pek bilgim yok çünkü, ama büyük ihtimalle Skydaz'i kullanırım. Direkt otomatik yükleme, öbür türlü uğraşamam. Normalde yapılır da uğraşması zor arkadaşlar. Of kastı kastı kastı. Oo direkt. Vaa, öldük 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 öldük. Ha bu ne ya?
Haksızlığa bak. Ulan bari azıcık dayanalım. Direkt başlayınca kastı. Önüme geçme. Oo, tek bloklardan zıp. Ne oluyor lan? Oo, en yukarıda ben duruyorum. Yaşasın en yukarıda durma keyif. Ne kadar Allah! Ne kadar çok durursak o kadar iyidir. Birisi daha duruyor. Fail düştü o kesin. İnşallah düşmüştür. İnşallah. Ben düştüm, ben düştüm, ben düştüm. Adama derken yuh yuh anasını, her yeri bitirmişler. Şansa bak ya. Her yeri bitirmişler. Abi bize de o delik gelir ya. Düştüğümüz yere baksana. Bize de o delik gelir anasını zaten. Düştüğümüz yere bak ya. Dur. Dediğim gibi arkadaşlar mod tanıtımları gelecek. İstek mod tanıtımlarını. Büyük ihtimalle arkadaşlar öyle teknik modları değil, böyle eğlence modlarını, yani çok bilgi gerektirmeyecek modları tanıtacağım. Neden derseniz pek modları şey yapmam. 24 kişilik 16 girdik. Dediğim gibi pek şey yapmam. 4 kişi kaldı. Bu da son oyun olsun arkadaşlar. Bundan sonra kapatayım videoyu. Kısa olsun, iyi olsun, güzel olsun, eğlenceli olsun yeter. Kısa ve özdü yani. Başlayacak. Başladı. Ben buraya gidiliyor sandım lan. Dur. Abi gerçekten kasıyor ama ya. Abi yapma gerçekten mi? Ben böyle kenarda durayım da benim yere gelmesinler lan. Vallahi. <laughs> Ben burayı kapatayım böyle. Allah, kendim düştüm. Ah Samet, işte öyle yaparsan. Öyle yaparsan. Ama oğlum bu 3 blok, ben direkt neden öyle düştüm? Burası tamam da.
Ben direkt düştüm ya. Benim altımı full direkt kazmışlar mı? Aynen bak. Durursan orada öyle. Bu adam da düşecek gerizekalı şimdi. Arkadaşlar. Skype'tan mesaj geldi hemen. Tamam. Ya dönelim, bir oyun daha oynayalım. <laughs> Yoksa şey olacak, bu hepten kısa olacak. Ne oluyor lan? Ay, yumurtladı birisi sanki. Niye hep akşam başlatıyorlar ki ya? Hep akşam olduğundan kasıyor bak. Kesin. Suç onlarda, bende değil ki. Allah be ya. Aha sabah başladı. Abi neden kasar ki anlamadım. Bir normal kasmıyor. Bir anda oyun başlıyor yerler. Abi benim geçeceğim yere gitti adam. Burası da küçücük bir şey ya. Bu ne böyle? Samet copyright yiyeceksin. Öldük, bitti, gittik. Kaç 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 kaç. Adam arkamızdan geliyor. Geliyor geliyor destane. Geliyor geliyor destane. Abi kastı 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 kas. Çok fena kasma keyif. Kasma keyif. Allah belanı vermesin. Kasma keyif. Koş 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 koş. Ulan önünden geçiyor. Ulan ölüyorduk ya. 10 kişi kalmış da. Abi nasıl 10 kişi kalmayı beceriyor bunlar ya? Biz al işte en aşağı düşeceğiz. Hayır hayır. Şerefsiz adam ya. En aşağı yine biz düştük anasını. Bir onu. Aa düştü düştü za. Za düştü. Aa aşağıda bir yerde daha varmış lan. Ulan kaç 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 kaç. Burada kalmadı kimse galiba. Yok, bir kişi var. Başka var mı arkamda falan? Yok galiba. Buradan gitme, buradan gitme. Oo birisi fena düştü ya. Çakıldı yere. Hayır, hayır düşmedim. Yaşasın, 4 kişi kaldı. 4 kişi kalmak ey. Oh, Allah! Allah cezanı vermesin senin ya. <laughs> Şerefsiz adam. Ulan. Ya şansa bak.
Ulan. Ya. Ulan. Neyse öldük işte ya, uzatmayayım. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Birkaç şey söyleyeyim. Dediğim gibi mod tanıtımları gelecek. Şey de yapmayı planlıyorum. Daha önce söylemiş miydim unuttum ancak. League of Legends 5 vs 5 veya 3 vs 3 takım abonelerle maç yapacağız, yani sizlerle. Ama şu an pek uygun olmadığım için pek bununla uğraşamayacağım. Büyük ihtimal zamanım olduğu veya hafta sonları yapacağız. Bu yanlış yaptık. Bu serverdan ne gelebilir arkadaşlar hemen? The Walls çekebilirim ancak pek uzun o oluyor. Neyse arkadaşlar pek iyi değil yani. The Walls çekerim çünkü ne bileyim ben de bilmiyorum. Ama Mega Walls çekmem yani çok uzun sürüyor arkadaşlar. The Walls çekebilirim. Paintball. Bunu bilmiyorum. Bununla uğraşmam hiç. Bunu boş ver. Buradan çekerim işte. Bow Flip falan. Sonra Quakecraft çekebilirim. Quakecraft güzel. Blitz Survival aynı şey. Survival Games. Yani bir farkı yok. Yine çekerim. Bunu da buradan belki. Buna hiç uğraşmam böyle hapishane şeyini. Buradan gelebilir de buradan kendi yaptıkları var ancak hiçbirine girmedim daha. Mesela Creeper Attack güzele benziyor isminden. Dragon Wars olabilir. Yani bunları çekebilirim ancak şu an pek bir şey diyemem. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça